Sado bir uzun top. Harika. Ömer'i aşırttı. Ahmet attı. Ahmet. Ahmet kenardan iyi orta. Alper. Pardon, Cuma düzeltiyorum. Cuma Sado'ya. Sado bir şut. Mert. Çok iyi kurtarıyor Mert. Abdullah. Abdullah. Hakem avantajı yönetiyor Abdullah. Furkan. Bir boşa kaçış orada İzzet. İzzet. Pasını verdi Furkan'a. Furkan. Furkan orada bir müdahale. Mücadelenin hakemi devam diyor. Devam diyor mücadelenin hakemi. Topa diyor. Furkan orada gole gidiyordu. Muhammed kayarak sert ve etkili bir şekilde topu uzaklaştırıyor. İzzet korneri kullanıyor. İzzet uzun bir top. Berat'ın önünde kaldı. Berat oradan da vuracak. Derken araya giriyor Turgay. Turgay. Bir fake Berat'a. Pasını verdi Cuma. Sado. Sado bir uzun top Cuma. Cuma. Etkisiz bir kafa vuruşu. Abdullah araya girdi. Orada harika bir dokunuş. Onur'dan top out'a gidiyor. Mert. Bir şut Furkan'dan, kaleci Cengiz için kolay bir top. Cengiz. Cengiz direkt taça gidiyor. Kaleci Mert'ten de esprili bir sataşma Cengiz'e. Abdullah. Karşılayan Sado. Abdullah. İnce bir pas Abdullah'tan. Mehmet çevirdi Furkan'a. Çok iyi paslaşma. İyi bir şut ve gol! Furkan! Ne yaptın öyle Furkan? Abdullah'ın başlattığı muazzam atakla Mehmet'e, Mehmet'ten Furkan'a ve Furkan'dan ağlara. Futbol dersi adeta. All Star ekibi golü buluyor. Ama ne gol. Maçta muazzam goller oluyor. Furkan. Bir çalımla attı Furkan. Furkan uzaktan. Furkan, Furkan, Furkan modu açtı. Furkan bir dakikada iki klas gol. Turgay uzaklardan, santradan kaleyi denedi. Top farklı bir şekilde out'a çıktı.
İzzet soldan iyi bindirdi İzzet. Pasını verdi Abdullah. Abdullah gelişine. Orada kaleci. Bu arada bir kaleci değişikliği oldu. Cengiz oyuna giriyor. Muhammed kalede. İyi orta, Mert elinden kaçırdı Alper. Mehmet karşılıyor onu. Yardıma geldi Cuma. Alper de Cuma'ya. Cuma. Bir pas hatası orada Cuma'dan. Abdullah. Sevdiği toplar Abdullah. Ahmet araya giriyor. Ahmet. Oyunu kuruyor Ahmet. Uzun top Ahmet'ten. Top taça çıkıyor. Ahmet taç atışını kullanacak. Uzun bir top. Alper'e, Alper indirdi. Yanda Ahmet. Alper içeriye kat etti. Çıkmadan iyi bir orta. Orada top oyun alanını terk etmiyor Mehmet. Ama hoca Canberk Hoca topun çizgiye çıktığını söylüyor. Alper korner atışı kullanacak. Cuma yanına geldi. Kısa başlamayacağım dedi Alper. Alper uzun bir top. Orada Furkan'a derken Cengiz araya girdi. Abdullah kaptı geri İzzet. Bir fake. Cengiz. Orada üç oyuncunun da alamadığı bir top. Cengiz iyi mücadele etti orada. Muhammed uzun bir top. Orada Furkan. Bir pas ama Alper'in gerisinde top. Karşı kaleye kadar gidiyor. Uzun bir top. Mehmet indirdi. Turgay. Turgay vurdurtmadı İzzet. Ömer Turgay koşu yoluna. İyi bir top Turgay. Abdullah'a. Abdullah. Pasını verdi İzzet. İzzet içeriye kat etti İzzet çevirdi kaleci. Orada bakıyorum ve gol. Müdahale yetersiz. Gol İzzet. İyi kat etti içeri İzzet. Cengiz uzaklardan etkisiz bir şut. Farklı şekilde out'a çıkıyor. Kaleci Mert. Uzun bir vuruş.
Turgay savunmaya yardıma geldi orada. Furkan yanında Cengiz. Bir pas hatası. İzzet araya girdi. İzzet. İzzet. Bir şut İzzet'ten. Kaleci Muhammed. Oyunu da başlatıyor Cengiz. Ömer açıldı orada. Sağda bir boşluk. Cengiz bunu değerlendiriyor. Cengiz. Cengiz orada bir omuz mücadelesi. Top ayağından açtı. Furkan orta sahada hakimiyet kuruyor. Bu dakikalarda Cengiz. Bir şut orada kaleci Mert. Önü kapalıydı, ona rağmen iyi refleks gösteriyor Mert. Cuma korneri kullanacak. Akbak City'de. Cuma Alper iki metre sıçradı resmen. Ama Ömer orada vuruyor, orada yerde kalıyor Alper. Mücadelenin hakemi oyunu durdurdu. Sanıyorum bir faul var orada Alper'e. Ömer'den. Bu iki isim sık sık karşılaşıyor. Çok tehlikeli bir nokta. O Akbak City'nin iyi vurabileceği bir nokta. Cengiz'in sevdiği yerler.
Arayı kapat bak, arayı kapat.
Cengiz vurdu, kaleci Mert. Seken top tekrar Cengiz'in önünde. Ahmet orada vurdu, kaleci Mert bunu da çıkardı. Mert neler yapıyor? beş dakikadır her topu çıkarıyor. Bir orta. El var mı orada, bakıyoruz. Mücadelenin hakemi devam diyor. Devam diyor Mehmet'in orada. İtirazlar geliyor Mehmet'e. Mehmet. Kapalı diyor. Canberk Hoca devam diyor. El birleşik diyor. Penaltı olmadığını söylüyor. Alper. Berat'tan hızlı ve topu da aldı Alper. Çevirdi. Cengiz. Cengiz iyi deneme ya. Cengiz. İzzet sol kanattan oyunu başlatıyor. Ortaya Abdullah. Abdullah. Abdullah el olduğunu söylüyor. Mücadelenin hakemi Cengiz. Cengiz kaleye doğru. Kaleden kaleye giden bir top. Turgay. Bugün biraz daha defansif oynuyor Turgay. Geçen haftalara göre.
Cuma uzun bir taç Cuma'dan. Orada Ömer araya giriyor. Abdullah kontra şansı. Abdullah Turgay muazzam bir müdahale. Şimdi Furkan. Cengiz'den Furkan'a. Furkan kale karşısında. Furkan araya pasını verdi. Cengiz. Cengiz vurdu, gol. Cengiz. Cengiz harika bir gol atıyor. Sağ bekten içeri kat ediyor. Kaleci Mert'e doğru giden bir top. Mert. İzzet. Uzun top. Abdullah. Abdullah tekte indirdi Furkan. Furkan'ın indirdiği yerde ama Abdullah yoktu. Bu pozisyondan yararlanamıyor All Star ekibi. Turgay'dan uzun bir top. Arkadaşı Cuma'ya baktı ve adrese teslim pas. Cuma'dan da iyi kontrol. Cuma. Berat karşılıyor onu. Cengiz oynadı. Cengiz'den Sado'ya. Cengiz. Düzeltiyorum Cuma. Alper top kornere çıkıyor. Cuma. Cengiz'e. Cengiz. Cengiz kaleye doğru. Orada Furkan dokunamıyor. Onur'un müdahaleleriyle topu uzaklaştırıyor All Star ekibi. Mert uzun bir top direkt out'a gidiyor. Bugün biraz topun oyunda kalma süresi düşük. Geçtiğimiz haftalara göre. Ama birbirinden güzel de goller var. Kaleci kısa başladı. Ahmet de sol bekten geliyor. Akbak City Ahmet ortaya Sado. Ömer karşılıyor. Ömer. Orada Mehmet. İyi top kesiyor Furkan. Omzuyla bir ara pas denedi. Orada Turgay araya girdi ama İzzet. Ben de buradayım diyor. Turgay taç kullanıyor. Erken Ömer orada da araya girdi. Şimdi Turgay. Turgay aldı. Sol kanattan geliyor Turgay. Vurdu kaleye Ömer'den sekiz. Dönen top. Dönen top orada bir. Orada bir müdahale. Faulü istiyor Cuma. Cuma faulü istiyor. Canberk Hoca.
Canberk Hoca faul olduğunu söylüyor. Cuma. Faulü istiyor ve bu sefer topun başında Cuma. Tam da dediğimiz gibi. Bir önceki frikik pozisyonuna yararlanamamışlardı. Cuma vurdu direkt Cuma. Çok iyi denemeydi ama top direğe çarpıyor. Berat orada Abdullah görür mü? Gördü, denedi. Adrese teslim, pasta geldi. Şimdi Abdullah indirdi Furkan'a. Abdullah. Abdullah tam plase. Abdullah. Abdullah. Belki de biraz hızlı davrandı ama oyunu da o kurdurdu. Çok istekli, çok arzulu ama olmadı. Furkan, İzzet karşılıyor. İzzet bugün sahanın en çok top kesen oyuncularından biri İzzet. Araya pasını verdi Furkan. Abdullah verdi Furkan'a. Furkan'dan bir topuk. İzzet bir orta. Abdullah vur ona Abdullah. Boyunu biraz açtı Abdullah'ın. Çevirdi Berat'a. Berat. Furkan vurdu, gol. Furkan. Furkan atıyor. Furkan. Yine şut, yine gol Furkan'dan. Affetmiyor. Cengiz uzaklardan top farklı şekilde out'a çıkıyor. Kaleci Mert. Out kullanacak. Abdullah pas istiyor ama o Furkan'a doğru attı. Furkan. Biraz hızlı bir top. Gene de zor da olsa kontrolü sağladı Furkan. Ancak orada Turgay araya girdi. Onur savunmada uzaklaştırdı. Tekrar Onur'a. Onur ikinci kez uzaklaştırıyor. Hava toplarında çok etkili bugün Onur. Sado. Bir çalım Ömer'e. Sado uzaklardan yan filelerde. Sado. Mert'ten uzun bir top. Adrese teslim. Abdullah. Biraz zorlandı. Abdullah. Abdullah. Kontrol edemedi orada. Muhammed'den falsolu bir uzun top Onur'a. Onur top geçirmiyor bugün. Alper hızlı taç kullandı Cuma'ya. Cuma. Cuma. Berat karşılıyor onu Cengiz'e. Cengiz. Cengiz uzaklardan az farkla out. Cengiz. Orta sahada topu kontrol ettiği an kaleye şut deneyen bir oyuncu Cengiz.
Bugün golü de var. Ama bu sefer out'a gidiyor top. Mehmet başladı. Uzun bir top kaleci Mert'ten. Furkan. Furkan oradan dar açıdan. Bunu da yaptı. Furkan muazzam bir gol. Kontrol. Döndü vurdu. Kaleye bakmadı bile. Ezbere biliyor yerini. Furkan. Furkan topu kaptı. İkili mücadele. Yine Furkan'da top. Furkan iki rakibine karşı baskı kuruyor. Furkan birini geçti. Furkan ikiyi de geçti. Avantajken orada bir faul olduğunu söylüyor. Canberk Hoca öncesindeki hareketin daha sert olduğunu söylüyor. Oyunu durdurdu. Mehmet uzun bir top. Farklı şekilde out'a çıkıyor. Mehmet. Furkan korneri kullanacak. Mehmet arkada, Abdullah içeride, önde Berat. Furkan direkt kaleye. <coughs> Out'a gidiyor top. Kornerden kaleyi denedi Furkan. O da etkiliydi ama gol girmedi. Cengiz pasını verdi Cuma'ya. Cuma kale karşısında Cuma pasını verdi. Orada bir müdahale Ömer'den. Fiziğini kullandı ve top kalecisinde kaldı. Uzun bir top, Furkan'ı boyunu aşan bir top. Doğrudan out. Ahmet takımına bağırarak enerji yolluyor. Cuma. Cuma bir uzun top Furkan'a, Furkan etkisi çevirdi. Cuma yine etkili bir orta açtı ama bugün ortalarından takım arkadaşları çok yararlanamıyor.
Çok deniyor, çok istiyor. Turgay. Turgay orada, Ömer araya giriyor. İzzet. Bir pas. Sado. Topu kesiyor. Mehmet taç atışını kullanacak. Mehmet. Mehmet uzun bir taç deniyor. Cuma ıskaladı. Abdullah'ın önüne kaldı. Abdullah sol ayağıyla kaleyi denedi. Kaleci için çok kolay bir top. Akbak City Cengiz de geliyor. Cengiz. Pas Turgay'a. <coughs> Turgay Ömer'e bir çalım. Turgay. Turgay içeride Cuma'yı gördü. Yanda Furkan. Furkan. Furkan çevirdi. Orada Onur. Gene uzaklaştırıyor. All Star ekibinin savunmasında. Abdullah'tan out. Cengiz. Cengiz bir çalım Berat'a ama İzzet yine top kesiyor. Boşta kalan topları da topluyor İzzet. Cengiz orada Cuma düzeltiyorum, araya girdi. Turgay kaleye bir şut. Yandan out. Kaleci Mert out atışını kullanacak. Out'tan out'a gidiyor top. Top oyun alanında zor kalıyor. Topun durmadığını söylüyor Canberk Hoca. Canberk Hoca topun durması gerektiğini hatırlattı tekrar arkadaşlara. Ahmet. Savunmadan çıkıyorlar. Muhammed. Cengiz. Cengiz. Sado. Cuma. Cuma. İzzet kovalıyor Cuma. Alper. Sado istiyor. Cuma'yı denedi. Olmadı. Sado. Bir çalım orada.
Arkayı bırakmayın beyler.
Cuma. Sado. Kendi etrafına döndü Sado. Önünü açtı Sado. Oyunu da açtı Cengiz. Kontrol biraz hızlı dönen top. Cuma. Berat karşıladı onu. Cuma'dan orta. Orada Ömer. Ömer ve Onur. İkisi de muazzam bugün. Hava toplarında geçit yok. Bir atak Ömer'i izliyoruz. Bir atak Onur'u izliyoruz.
Muazzam stoperler. Kaleye Mert'e, Mert eliyle muazzam bir pas Furkan'a. Furkan! Furkan kaleciyle çarpıştı. Furkan orada yaralanamadı. Abdullah! Abdullah ve gol! Abdullah'tan Muhammed Salah golü. Harika bir plase Abdullah. Bu golde şüphesiz Mert'in de payı var. Eliyle yaklaşık altmış metre tekte bu işleri çok iyi yapıyor Mert. Oyunu okuyan bir kaleci. Cengiz uzaklardan denedi ama çok etkisiz gitti o top. Savunmada riskli paslaşmalar Onur ve Ömer'den. Berat yardıma geldi ama Ömer'e biraz hızlı bir top ve bu top kornere gidiyor. Turgay en arkada, Cuma boş. Turgay uzun bir top gene Onur'da. Abdullah. Abdullah aldı. Pasını da attı ama orada kimse yok. Abdullah orada faul bekliyor. Bizi de tehlikeye sokan bir ataktı. Tekrardan özür diliyorum. Uzun bir top Cuma'ya. Cuma sevdiği noktada. Cuma bir fake. Vurdu Cuma. Orada. Takım arkadaşına çarpıyor top. Kaleye doğru etkili bir top gidiyordu. Orada bir müdahale var. Mücadelenin hakemi devam diyor. Furkan bir tekme yediğini söylüyor ama hakem oralı değil. Ve top doğrudan out'a gidiyor bu arada. Alper'in itirazları var takım arkadaşlarına. Neden pas atmıyorsunuz diyor. Orada Abdullah yine uzun bir top. Alper, Mehmet. Mehmet aldı o mücadeleyi. Furkan'a mücadelenin hakemi devam diyor. Furkan'dan itiraz var. Müdahalenin normal olduğunu söylüyor. Ahmet şık bir çalım Ahmet. Onur'u geçti. Ömer'de kaldı. Bir orada ıska Mehmet'ten tehlikeliydi ama yine de savuşturmasını bildiler bu hata. All Star ekibi. Bir röveşata. Out'a gidiyor top. İyi bir denemeydi. Orada mücadelenin hakemi. Ve maç bitti diyor mücadelenin hakemi. Abdullah galibiyet kutlaması Abdullah'tan.
Hadi hadi. Tamam, maçı yendik ha.
Tamam ya, oyna hadi.
Ya bırak ya ağlamayı, bırak.
Abdullah.
Hadi gel gel.
Furkan top kontrolü. Abdullah çok hırslı, çok istekli bugün. Cengiz. Cengiz iyi bir sprint Cengiz'den. Pası verdi Ahmet'e. Ahmet örümcek ağını aldı Ahmet. Ahmet. Ahmet.
sekiz sekiz. sekiz sekiz abi.
Harika bir gol atıyor Ahmet. Furkan santradan kaleyi deneyebilen bir oyuncu. Bunu da biliyor Alper. Baraj gibi önünde duruyor. Furkan derken Onur vurdu. Az farkla. Onur. Az kalsın golü de atacaktı Onur. Bir onu yapmadı kaldı bugün. Her şeyi yaptı Onur. Şimdi Cuma Abdullah karşılıyor. Cuma koşuda. Koşmak istemedi orada. Turgay'la oyunu başlatıyorlar. Turgay orada. Seken top bir ıska Mehmet'ten. Ahmet aldı. Ahmet. Mehmet karşılıyor onu. Ahmet pas atabilir. <coughs> Vurdu savunmada. Şimdi Cengiz çevirdi. Furkan vurdu Ömer'de. Onur kaleci de kalıyor. Kaleci Mert uzun bir top Furkan'a. Furkan topu kontrol etti. Biraz savunmaya doğru koştu. Orada bir çalım denedi ve onu da yaptı Furkan. Furkan sevdiği noktalar. Furkan. Furkan geçemiyor orada. Sado'yu Berat'ın önünde. Berat vurdu. Farklı şekilde out içeride Abdullah vardı. Hem Furkan hem Berat. Abdullah görmediler orada. Abdullah'tan Berat'a serzeniş. Kızış. Orada savunmada Ömer uzaklaştırdı. Alper. Alper. Bir fake Mehmet'e. Alper. Cuma. Cuma çevirdi Ahmet'e. Ahmet. Bir pas vurdu ve gol. Alper. Alper atıyor. Alper atıyor. Akbak City'de goller geliyor.
Hayır abi hadi bitti gitti hadi. Furkan. Furkan. Furkan hadi hadi. Hadi ya hadi ya Furkan. üç sıfır öndesiniz tamam hadi gel gel. Hayır dört sıfır tamam. Mert hadi Mert. Gel Apo abi gel. Apo abi gel. Gel.
Cuma. Cuma çıkıyor. Cuma uzaklardan vurdu. Onur'da kalıyor top. Cengiz. Alper. Bir fake Alper vurdu. Bu sefer de Ömer'de kalıyor. Mert'e hiç düşmüyor ki. Savunma uzaklaştırıyor topu. Onur gelişine. Duvarlar duvar.
Çok iyi uzaklaştırıyor All Star'ın savunması.
Yok yok öyle bir şey yok abi. Yok devam devam. Mehmet sen de. Ben de ben de bırak.
Abdullah pasını verdi. Furkan bir trivela denemesi ve mücadele sona eriyor. Canberk Hoca mücadele bitiriyor. Tüm oyuncuların ayaklarına sağlık. Çok keyifli, iyi bir mücadeleydi. Biz de yayınımızı sonlandırıyoruz. Herkese iyi akşamlar.